Merhaba çocuklar. Bugün sizlere periyodik sistemin tarihçesi ve küçük ipuçlarından bahsedeceğim. 1649 yılında Hennig Brand fosfor elementini buldu. Fosfor elementinin bulunması diğer elementlerin keşfi izledi. 1869 yılına kadar 63 tane element bulundu. 19. yüzyıl başlarında bulunan elementlerin sayısı daha da artınca benzer özellik gösteren elementlerin sınıflandırılması ihtiyacı doğmuştur. Şimdi periyodik tabloyu ve bunun gelişiminde görevli olan bilim adamlarını görmektesiniz. İlk bilim adamımız Johann Wolfgang Döbereiner'dır. Benzer özellik gösteren elementleri üçerli gruplar oluşturarak periyodik tabloyu yapmıştır. Lityum, sodyum, potasyum, klor, brom ve iyot benzer özellik gösterdiği için aynı grupta yer almıştır. İpucu, Döbereiner yazısı içindeki nokta sayısı bize üçlü grubu verecektir. Alexander Beguyer de Chancourtois, fiziksel özellikleri benzer olan elementleri dikey şeklinde yerleştirerek sarmal olarak sıralamıştır. Aynı DNA'nın sarmal yapısı gibi düşüneceğiz. İpucu sarmal tablo yapmıştır. John Newlands, sınıflandırmayı sekizerli gruplar halinde yaptığında her elementin kendisinden sonra gelen 8. element ile benzer fiziksel özellik taşıdığını tespit etmiştir. Newlands bunu oktav kanunu olarak tanımladı. Oluşturduğu periyodik tabloyu müzikteki notalara benzetmiştir. İpucu Newlands deyince aklımıza notalar gelecektir. Lothar Meyer. Meyer elementlerin sıralanmasında Mendeleev'le aynı şeyi yapmıştır. Çalışmalarında Mendeleev'le aynı sonuçlara varmış fakat Mendeleev'den daha sonra yayımladığı için Mendeleev daha bilinen bir isim olmuştur. Elementlerin sıralanmasını fiziksel özelliklerine göre yapmıştır. Dimitri Mendeleev. Mendeleev elementleri sıralarken atom ağırlıklarına göre yan yana dizmiş, benzer özellikte olanlar ortaya çıktığında yeni bir satıra geçmiştir. Böylece Mendeleev bugünkü periyodik tablonun temelini oluşturmuştur. İpucu periyodik tablonun babasıdır. Henry Moseley. Henry Moseley elementlerle ilgili çalışmalarında periyodik tablodaki elementleri atom ağırlıklarına göre değil, atom numaralarına yani proton sayılarına göre sıralamıştır. Çanakkale Zaferi sırasında cephede vefat etmiştir. İpucu atom numaralarına proton sayılarına göre sıralamıştır. Glenn Seaborg periyodik tabloya günümüzdeki son şeklini vermiştir. Glenn Seaborg bazı elementlerin diğerlerinden farklı özellik taşıdığını keşfetmiş ve bunları periyodik tablonun en altına iki satır ekleyerek bu satırlara yerleştirmiştir. İpucu en alttaki iki satırı eklemiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.